Arkadaşlar selam herkese. Bugün Çalış plajındayız. Normalde balık tutmaya gelmiştik. Arkada abimiz tutuyor balığı, tutmaya çalışıyor daha doğrusu. Ama bakın yine arkada gördüğünüz gibi şurada, güneşten görebiliyor musunuz bilmiyorum da, bir skyboard galiba onun ismi. Onu deneyeceğim birazdan. İnanılmaz heyecanlıyım. Sıramı bekliyorum şu an. Valla nasıl olacak, nasıl gidecek bilmiyorum. Ama güzel bir heyecan olacağını düşünüyorum kendi açımdan. Ya adam dediğine göre 3 tane şey söyleyeceğim dedi. Eğer anlayabilirsen dedi, kalkarsın havaya dedi. Bakın bakın bakın. Şurada kalkıyor. O bayağı iyi kalktı bu sefer. Güzeldi. Ben de deneyeceğim bunu. Bakalım nasıl. Biraz kötü çarpıyor yere ama bakalım deneyimimiz nasıl olacak. Hem de abimle beraber balık bekliyoruz bir yandan. Bir yandan da onu gördük. Gittik fiyatını sorduk. 200-250 lira bir şey dedi. Biraz indirim yaptı. 200 liraya anlaştık galiba. Abim vardı, abim bir para çekip gelecek. Bineceğiz. Güzel bir eğlence anı olacağını düşünüyorum.
Deneyim olacak senin için.
Valla güzel bir deneyim olacak abi. Oo bak arkadaş bayağı duruyor şu an. Orayı çekiyorum abi. Oo bayağı güzel durdu. Birazdan ben de orada olacağım. Bakalım nasıl olacak. Çalış plajı arkadaşlar, arkamda da gördüğünüz gibi insanlar balık tutmaya geliyor. Bir yandan balık tutuyor, bir yandan akşamüstünü değerlendiriyor burada. İşte biz de abim, ben onun bir huzur evinden arkadaşıyla beraber balığa geldik. Gelmişken de gördük. Dedik gibi binelim. Nasıl olacak acaba? Nasıl çıkacak yukarıya? Bakalım güzel bir an olacağını düşünüyorum. İnşallah güzel olur. İnşallah sakatlık bela vermez Allah. Evet. Yeni bir YouTube videosunda karşınızdayız. Çalış plajındayız Fethiye'de. Buraya geldik. Hakan abi bizi uçuracakmış. Uçuracağını iddia etti ama bakalım.
Dur abi.
Siz de gelip burada Hakan abi de uçmak isterseniz Hakan abi yardımcı oluyor.
Abi deme ya, lazım olur.
<laughs>
Bizim Hakan yardımcı olur.
Aynen.
Çalış plajında. Abi şeyin ismi ne mekanın?
Şart.
Shot Beach'te. Gelirseniz göreceksiniz zaten. Uçuran bir adam varmış. Burada dediniz mi?
Buyur abi. Vallahi yok abi ya.
Size yardımcı olacaktır. Bakalım nasıl olacak. Bakalım.
Biliyor musun abi?
Hayır, ilk defa biniyorum daha. Evet. Kesin bir şeyler olacak. Abi 3 şey söyleyeceğini iddia etti. 3 şey de kesinlikle öğreneceksin dedi.
Dostum. Şöyle yapacağım.
Tamam.
Böyle biraz uzaklaşacak, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Sırt üstü.
Tamam.
Kollarını açıyorsun. Board var ya.
Hı hı.
Onu arkaya atıyorsun ayaklarına beraber.
Tamam.
O seni ittirecek, uzaklaştıracak.
Tamam.
Tamam. Aramızda kesinlikle aramızda aşağı yukarı 2 metre bir mesafe olacak.
Tamam.
Hazırlandığı zaman şu göğüslerin var ya. Bunları kesinlikle kırmıyorsun, tamam mı?
Hı. Şu şekilde.
Dümdüz duracaksın suda.
Tamam.
Hazırım dediğin zaman ben seni kaldırmaya başlayacağım. Dengeni korumak için sağa sola yatırabilirsin kendini.
Tamam.
Hafif öne gidecek olduğun zaman direklerini öne basıyorsun.
Şu şekilde.
Evet. Dönüşlerde de aynı şekilde. Tek ayağını sağa sola.
Anladım. Şu şekilde.
Ben sana burada detayları anlatacağım.
Tamam, tamam, tamamdır.
Bekle bekle. Atla dediğime denize atla. Pozisyonunu al.
Şuraya gel abi. Alet bu arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Nasıl bir gün bizi bekliyor. İnşallah bir sakatlık çıkmadan günümüzü tamamlayacağız.
Ayakların nerede? Semih! Ayakları al gel.
Çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir şey deniyorum. Sırf abonelerim için yapıyorum bunu. Buraya da gelirseniz Hakan abi yardımcı olur. Erdem Yenigün hesabından geldiğini söylerseniz yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım gerçekten uçmayı öğrenebilecek miyiz?
At şimdi suya kendini.
Abi.
Geri değil mi? Geri şekilde.
Pozisyonu al. At yüzüstü git.
Yüzüstü, yüzüstü, yüzüstü. Atla.
Bu şekil. Vay.
Hiçbir şey yok.
Ustam bu tarafa doğru getirebiliyor mu?
Ters dön. Dik dur şimdi, düzelt kendini, dik dur.
Dik mi?
Evet. Sağ suya doğru. Evet. Sağ sağ. Bana yaklaş.
İşte bu.
Buraya doğru gel abi.
Burada kaldıramıyor mu?
Burada kaldıramayız abi.
Neden?
Arkanı dön abi, arkanı dön. Tamamdır. Ha, o şekilde. Aynen abi. Biraz daha geri doğru gidelim abi.
Gidelim.
İlk izlenimim inanılmaz zevkliydi. İlk başlarda biraz Allah. Ayaklarıma nasıl kırar şey giriyor böyle. Nasıl titriyor ayaklarım. İlk başlarda yapamadım ama sonlara doğru işi öğrenince hele en sondaki şey çok güzeldi yani.
Sürekli havaya kaldırıyor.
Ha evet. Ya tam 2-3 defa fark ettim sonlara doğru. Tam yere çakılıyorum böyle. Çektim ayağını hemen kalkıyor yukarıya. İnanılmaz güzeldi. Titriyorum şu an, bakalım ayağa kalkabilecek miyim? Oğlum bacaklarım nasıl titriyor. Abi teşekkür ederim.
Sen yapamam diyenlere bir tık daha attım ben şimdi.
Vallahi abi bu yaz buradayız herhalde, belli oldu.
Sen nerelisin, nereden?
Ben Nifliyim abi.
Yörük he?
<laughs>
Koca yörük.
Evde geçiler var, şimdi geçilere bakmaya gideceğim.
Çobancadan olmadan olmaz bu işler.
Olmaz abi olmaz. Kurbanlık satamazsak nasıl kazanacağız orayı? Abi çok teşekkür ederim valla. Ellerine sağlık.
Her zaman beklerim.
İyi ki görmüşüz, iyi ki gelmişiz buraya.
Yapamam diyenlerin adresiyim ben.
Vallahi abi gerçekten. Abi bunu kesinlikle sen de denemelisin.
Balık tutmaya geldiydik, farklı deneyim oldu.
Oğlum ayakları nasıl titriyor şu an. Böyle durdun mu gidiyor zaten. İnanılmaz zevkliydi. Kapat kapanışı sonra yaparız. Arkadaşlar deneyimimiz bitti. Hemen Hakan abimizin yanına gidelim. Usta burada. Gelince çalışmış.
Tabii web sitesinden mail atmanız lazım.
Neresi abi? Bir tarif et yeri.
Çalış Shot Beach.
Çalış Shot Beach'e geldiniz mi? Zaten bir tek kişi
Tamam. Tamam abi.
Bulmama
yapıyor burada.
Görüşürüz.
şansımız yok.
Hakan abi hemen gelir bulur.
Sağ olun.
Bu deneyimi yaşarsınız. Hani gerçekten mükemmeldi. Kesinlikle gelip yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Bay bay.